Arkadaşlar bu paketler şaka mı? Masalın okulundan yine 101 tane sürpriz paket gelmiş. Açalım mı?
Açalım.
Arkadaşlar şimdi bir tanesini açıyorum. Gerisini uzun videoyla açacağız.
Uzun videoyla açalım. Çünkü bir tane short videosuna hepsi sığmaz.
O zaman önce şunu açalım.
Şunu açıyorum. Bunu.
Bu çünkü en önce gelmişti. Acaba kim göndermiş?
Videoda çekelim.
Bu bayağı oldu bu geleli. Böyle bir sürpriz çıktı. Aç hemen. Aç da. Arkadaşlar bir tane unicorn çıktı böyle. Çok güzel.
Bir tane köpüş çıktı.
Aa, köpek mi? Bir tane böyle bir paket var içinde. Bir tane daha.
KPS Masal ve anne sizi çok seviyorum.
Hayranınızım. Kes diyor.
Hayranınızım.
Yine bir tane not var arkadaşlar. Aç yazmış. Masal seni çok seviyorum. Kanalına aboneyim. İyi günler dilerim. 3E Nisanur. Nisanur çok teşekkür ederiz. Hadi bunu da keselim. Böyle bir not da koymuş içine. Kes yazmış. Sen kes. <laughs>
Ne çıktı?
Masal bu paketi sana yapmış. Bana yapmamış. Ve Blackpink.
Şöyle bir tane Blackpink kartı ve arkasında da şöyle bir.
Gerçekten çok teşekkür ederiz Nisanur. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.